Herkese merhaba arkadaşlar. Pamuk yine çıldırdı. Ay, İnanmıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun sen acaba? Ne yapıyorsun sen acaba?
Gel kızım.
Yine bizimki çıldırdı.
Gel kızım.
Evet. Ne oldu?
Vallahi çıldırdı ha.
<laughs> Kusura bakmayın, bir giriş yapamadım.
Gel benim güzel. Gel. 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 Gel.
Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen?
Şalım malım falan biraz bozuldu.
Sen ne yapıyorsun? Yaman Çekmiş mamalarını.
Olmuş ya görmeyeli. Evet arkadaşlar, biz sabah yine kalktık, hazırlandık. Ge- geldik köy evine, Pamuk'la falan biraz ilgileneceğiz.
Bozu!
Biraz böyle gezeceğiz, tozacağız.
Gel.
Sonrasında benim ikili taramam var.
Koş.
Doktora gideceğim.
Aşkım aşkım Bozo geliyor.
Aha.
Bozo'yu içeri alalım.
İki kardeş kavuşacak.
Gel. Bozo! Gel kızım. Gel. Gel. Koş. Koş.
Bizim bahçe de fena ya.
Koş. Ama sen dur kızım. Dur. Aferin.
Aha, bu da bozu. Bu da bozu.
Heh.
Aha. Kavuştular.
Hadi oynayın bakalım.
Bu giriş için kusura bakmayın. En değişiğinden oldu. Ben bura arabada şu an uyuyor. O yüzden onu hemen çıkarmadık. Birazdan onu da çıkarırız. Böyle yürüyüş yaparız. Oynarız.
Annesi bir bak bakalım uyuyor mu?
Aynen, bir bakayım tekrardan. Bugün dediğim gibi ikili taramam var. İnşallah onu yapacağız hemencecik bir. Ondan sonra bugün bir sürprizimiz daha var ama şuradaki işlerimizi halledelim. Arabaya geçince size tekrardan daha böyle detaylı bir şekilde anlatırım. Biz köy evinden çıktık arkadaşlar ve bakın kimler uyanmış. Bayağı bir uyudu. Ne oldu annem? Boncuk gözlüm benim. Saçlara bak. Saçlarıma bakın de. Evet, bugün kim geliyor? Anneanne geliyor akşam. Akşam anneanne ile teyze geliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, ve sürprizi patlattık. Zaten muhtemelen başlıkta okudunuz. Bugün akşama e, annemler gelecek inşallah Almanya'dan. İnşallah bir aksilik çıkmazsa kız kardeşimle birlikte. Yani çok heyecanlıyız. Şimdiye kadar söylemedik çünkü daha birkaç gün önce oldu. Hani böyle biletleri ayarlayalım falan filan derken böyle bir anda oldu. Ve e, inşallah gelecekler. Akşama Eymen Buğra uyumuş olacak. Yani annem uyurken belki böyle bir uzaktan görür ama sabah anca bir tanışacaksınız değil mi? Aylar sonra bir kavuşacaksınız değil mi? En son annem iki aylıktı Eymen Buğra, Eymen Buğra'yı gördüğünde. E, şimdi Eymen Buğra sekiz buçuk aylık. Yani bayağı bir büyümüş oldu. Bayağı bir hareketlenmiş, bir şeyler öğrenmiş oldu. Ne oldu? <laughs> Ve annemin tepkisini çok merak ediyorum. İnşallah elimden geldiğince <laughs> evet çekmeye çalışacağım. Aylar sonra anneanne, torun kavuşacaksınız he? De ki uzaktan uzaktan olmuyordu yahu de. Olmuyordu ya de. Hı? Duruşa bakın duruşa.
Evet, doktor kontrolümüzde zaten söyledim. Doğum olacağı için, ya da söyledim mi bilmiyorum. Yani saat on ikideydi randevumuz ama doğum olacağı için biliyorsunuz doğumlar önden planlanamıyor. Bazen böyle her an olabiliyor. Saat on ikiden bire kadar yokum falan dedi doktor. Bir buçuka çağırdılar bizi. Bir buçukta gideceğiz. İkili taramamızı alacağız. He? Sen de bir bakarsın. İnşallah her şey yolunda da olursa böylelikle eve gideriz. Evde çok bir işim yok. Sadece tekrar bir evi havalandırırım. Yeri bir süpürürüz. Ee, başka bir işim dediğim gibi yok. Bu arada arkadaşlar çamura battık ve çıkamıyoruz.
Vallahi ya öyle bir battık ki.
Çekici çağırmak <laughs> zorunda kaldık. Hiç oluru yok. Her yolu denedik.
Bir yerlere gireyim dedim. Ondan sonra bir baktım araba gitmiyor.
Evet.
Ne geri geliyor ne ileri gidiyor.
Hiçbir şey ama böyle ben sandım ki başta çıkarız ama hiç olur olmadı. Çekici çağırdık. Şimdi onu <laughs> bekliyoruz. İnşallah kontrole yetişebiliriz. Değil mi? İnşallah.
Yetişiriz Allah'ın izniyle ya.
İnşallah ya. Bir saat kaldı kontrole. Yani bakalım. Şimdi ya vardır bir hayır bunda da. <laughs> Demek ki şu an yola çıkmamamız gerekiyor mu?
Tabii canım. Evet, bizim bilmediğimiz ne hayırlar vardır kim bilir yani.
Evet. Aynen öyle. Biz bekleyelim de. Her türlü şey olur. Böyle şeylerde ben hiç üzülmüyorum çünkü hani zaten dediğimiz gibi demek ki şu an ben hep böyle diyorum. Şu an yola çıkmamamız gerekiyor. Şu an bir yere gitmemiz gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Ya da mesela şu an bu para cebimizden çıkması gerekiyor.
E öyle ama.
Şu an şöyle olması <laughs> gerekiyor.
Aynen.
Diyerekten biz de şu an Eymen Buray'la şöyle vakit geçiriyoruz. O da böyle oynuyor Allah'tan. Yani duruyor. Uslu uslu. Ayakkabını da kendi çıkardı. Bacak bacak üstüne attı. Oh! Oynayışa. Evet. Biz de bekliyoruz. Çekici abimiz geldi. El tutuşalım mı? Arabamızı çekecek. Boş ver anne eli, ben emzik zincirimle oynayacağım.
Vallahi ya. Aha.
Gel. Aha, arabamız gidiyor. Çekiliyor. Aa, ne oldu?
Haydi bismillah.
Ha gayret. Şuradan bir kurtulak var ya. Kontrole de yarım saat kaldı arkadaşlar. Ha.
Şuraya girmeyelim de.
<laughs> Eymen buranın keyfine bakın.
Canlar çekici çekti ama araba sallanıyor. Yani sallanıyor derken öyle bir çamur kaplamış ki tekerleri tık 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 tık. Yani araba normal değil, hızlı bile gidemiyoruz. Yani normal böyle altmış yetmiş bile gidemiyoruz. E, çok kötü. Şimdi burada hemen Opet miydi? Opet gibi bir yer var. Yani bir benzinci falan var. Burada su falan tutmayı planlıyoruz. Tabii inşallah yapabilirsek. Çok kötü çamur.
Hayatım bozuk para var mı sende?
Bakayım bir. Ah bugün neler <laughs> geliyor başımıza.
Ne?
Neler geliyor bugün başımıza.
Evet. Olsun.
Ah, bak bakayım bir. Evet, bunu da halledek de bir gidek ama kontrole çok geç kalacağız gibi. Yapacak bir şey yok. Evet, halledemedik. Bozuk para çıkmadı. <laughs> Allah aşkına bak nasıl bak seksene kadar yine iyiyiz. seksenden sonra araba titremeye aşırı derecede başlıyor. Bak.
Normal dümdüz ses yapıyorum.
Biraz sızlansana bir gösterelim mi? <laughs> Araba bakın. Tı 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 nasıl sallanıyor. Eymen Buğra'nın hiç umurunda değil. <laughs> Çocuğun uykusu geldi sallanmaktan. Şimdi bakalım. Yani halletmeye çalışacağız. Aradık doktoru, biraz gecikeceğiz dedik. Ya bugün bugün neler yaşıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bu nasıl bir araçmış ya?
Vallahi.
Babacığım, biz nereye geldik? Doktor Aylin Anıl Arslan hocamızın yanına mı geldik? He? Ne çok geliyorduk buralara senle de, biliyor musun sen? He babam. Uykudan yeni uyandı. De Eymen Buğra. Özledin mi Aylin hocanı? He? Evet, şu anda Beyza Hanım'ın kanını aldılar.
Ay maşallah.
Babacığım kimmiş bunlar ya? Babacığım biz nereye geldik?
Ya babam bakışı beni öldürecek Merhabalar.
Aylin hocam. Nasılsınız?
İyi sizler?
Biz de iyiyiz çok şükür.
Hamdolsun. <laughs>
Ay ne güzel, güzel güzel haberlerle geldik inşallah.
Evet çok şükür inşallah.
Evet.
Bugün ikili tarama olacak değil mi?
Bugün ikili tarım. Bugün cinsiyeti pek zannetmiyorum.
Evet evet.
Bakalım görürsek ama sürpriz yapacaksın ya bu sefer.
Evet.
Ben yapacağım hocam.
Bu sefer Burak yapacak.
Bu sefer Burak yapacak, o yüzden e, tam net belli olsun inşallah iki hafta sonra da onu söyleriz.
Evet. Aynen. Beyza hiçbir renk vermiyoruz hocam.
Evet evet vermiyoruz.
<laughs>
Bugün de ipucu da vermiyoruz. Hiçbir şey. İkinize de vermiyorum canım.
Tamam hocam.
Netleşsin ondan sonra inşallah.
Tamam.
İnşallah.
Tamam o zaman inşallah.
Uy.
He babam.
Çok tatlısın sen ya. Bu da büyüdü görüyor musun? Abi oldu.
Büyüdü büyüdü boy
Aklara bak.
Eymen abim oldun sen.
yaptı.
İnşallah hocam ya.
Oy maşallah sana.
Biz doktordan çıktık arkadaşlar. İkili taramamızı olduk. Zaten kanımı aldılar, Burak söyledi. Sonrasında işte hani ense kalınlığına falan bakıldım. Eymen burada hatırlarsanız bir nokta iki idi. Hatta ondan önce Almanya'da doktor bakmıştı, iki nokta beş falan demişti. Yanlış <laughs> ölçüm yapmıştı. Down sendrom riski işte bir hani e, işte sıvı aldırın falan demişti. Sonra buraya gelince burada bir nokta iki çıktı. Yani yanlış yapmıştı. İkinci de ama bayağı az çıktı. sıfır nokta dört civarı bir şeydi. Yani çok çok az çıktı. Çok şükür. Ee, burun kemiği vardı. Bir hafta sonra sonuçları alırız dedi ama bir şey çıkmaz dedi inşallah dedi. Evet yani o oldu. Bir de renkli ultrasonda ilk kez gördük. Küçük bir şey, minnacık ya, çok tatlı. He, Eymen Buğra sen de gördün değil mi? Eymen Buğra da bakıyor.
Şunu alıp iç bol bol, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
<laughs> Burak da şimdi bize yiyecek bir şeyler oluyor arkadaşlar. Çünkü çok acıktık. Ee, arabanın bu arada sallanma durumu gitti. Çok şükür bir e, tekerde aşırı derecede şey kalmış. Ne deniyor ona? Taş. Ve o taşı biz sonra temizleyemedik. E, sonradan bir su tutturduk ama olmamıştı. Yani bir türlü araba sallanıyordu. O taşları temizledik ve artık <laughs> araba sallanmıyor. Bir ara dedik arabaya bir şey mi oldu ama çok şükür şu an iyi. Şimdi biz yemeğimizi alalım. Ondan sonra eve gidelim. Evi hemencik bir süpüreceğiz. E, zaten toplu. Yani öyle şey bir şey yok. Hemen bura ayakkabın. Ah. Heyecanlı ya. Ayakkabını çıkarıp böyle ağzına sokar, oynar. Yani çocuğa oyuncak değil böyle şeyler. Bak ne oldu? Ne yapıyor? <laughs> Ya da şey sever, soda şişesi. Soda şişesini biz mesela bitiriyoruz, eline veriyoruz, çok seviyor. Ah. Ah. Ay mutluluğunu yerim. Evet. Bu arada şurada da ultrasonu var. Minnacık. Sanki şey yapıyor böyle. Böyle yapıyor. <laughs> Hey Eymen Buğra. Evet. Yani sanırım bir on beşinci haftamıza giriyor olacağız. Hatta on altıncı haftaya yakın olacağız. Cinsiyeti o zaman görürüz. Şu an çünkü on bir beşim. Ee, üç hafta sonra dedi. Evet. Yani on beşinci haftanın içerisinde olacağım. Yani sonuna doğru. <laughs> Bakalım, heyecanlıyız. Gidince göreceğiz artık. Biz eve geldik arkadaşlar ve birçok işimizi hallettik. <laughs> Vallahi eve gelir gelmez hemen evi bir toparladım. Ondan sonra Burak sağ olsun evi hemen bir süpürdü. Ben de bir mop yaptım. Ondan sonra lavaboları jifledim. Mutfak tezgahımı tam sabah silmemiştim. Orayı bir çok güzel temizledim.
Ondan sonra yani bütün işlerim halloldu. Ev zaten düzenliydi. Sadece hani birazcık toz al, sil, süpür, düzenleme yaptık. E, çok bir şey yapmadık. Sonra Eymen Buğra'yı hemencik bir duş aldırdık. Ve Burak çıktı. Araba malum <laughs> çamur faciasından sonra bayağı bir, bayağı bayağı bir kirlendi. İçi de dışı da. Arabayı temizletecek. Sonra annemleri almaya gidecek. Annemler aslında biraz geç gelecek. Ama kısıtlama olduğu için Burak erken çıkması gerekiyor. Ee, annemleri aldıktan sonra annemler turist olarak sayıldığı için Burak onları götürebiliyor. Sıkıntı olmuyor sonra sahada ama işte ondan önce sıkıntı olabilir. Ben de böyle miniğimi oynatıyorum. Bir buçuk saat kaldı. Bir buçuk saat sonra zaten akşam uykusuna geçecek. Böyle son enerjisini atsın <laughs> istiyorum. O enerjiyi attıktan sonra da artık güzel güzel mışıl mışıl uyur. Öyle. Annemi de görürüz inşallah. Vallahi çok heyecanlıyım. Akşama bir yemek yapmayacağım. Şöyle söyleyeyim. Annem şimdi çok geç gelecek. Aktarmalı uçuyorlar çünkü. Geç geldiği için de dedi Beyza bana sadece bir tarhana çorbası yap. Ben zaten uçakta olsun ya da böyle iki üç saatlik bir bekleme süreçleri var. O zaman ben e, güzelce ne yerim dedi. Sadece geldiğimde sıcak bir çorba içmek isterim dedi. Ben de o yüzden böyle sarımsaklı güzel bir tarhana çorbası yapacağım akşam. E, gelmelerine yakın yaparım ki sıcacık içerler. Öyle. Badem de oturmuş onu izliyor. Badem diyorum ama Eymen Buğra bakıyor. <laughs> Ya sen nesin acaba? Şebek misin? Nesin acaba? Saçlar yine fora.
Gençler umarım güzel görünüyorumdur. Yani hava çok karanlık. Flaşı açtım. Ee, bulanık değilimdir umarım. Yani öyle ümit ediyorum. Ben şu anda havalimanına doğru gidiyorum. Annemler geliyor Almanya'dan biliyorsunuz. Sayın ka- kayınvalideciğimle baldızım geliyor. Ee, şimdi annemler bugün saat şu anda dokuz buçuk akşam. Annemler bugün ilk defa e, aktarmalı olarak Ankara'ya geliyorlar gençler. Öncesinde hep direkt uçuşlardan alıyorduk ama şu anda direkt uçuşlarda istediğimiz her tarihte böyle yani her gün falan uçuş yok. E, herhalde pandemiden dolayı. Ama aktarmalı olarak sürekli olarak e, İstanbul üzerinden her gün var yani uçak. Zaten sonuçta İstanbul'a her gün uçuş olduğu için oradan da Ankara'ya uçuş olduğu için bir şekilde kestirilebiliyor. Şimdi şöyle bir durum oldu. Normalde annemler bugün Almanya saatin, saatiyle bir de e, Sabiha Gökçen'e uçtular. Yani bir de Münih'ten kalktı. Saat işte burada saat ikide binmiş oluyorlar. üç, dört buçuk, beş gibi Sabiha Gökçen'e inmiş oldular. Akşam sekiz buçukta da e, Sabiha Gökçen'den Sabiha Gökçen'den Ankara uçağına bineceklerdi. Ama biz anneme bir türlü ulaşamadık. Yani ne annem işte Wi-Fi'ye bağlanıp bize ulaştı, ne Türk hattını taktı. Çünkü sürekli aradık, hani şey yapamadık.
Yani bilmiyorum, bir sıkıntı mı yaşadı telefonla alakalı annem ama hani normalde bize ulaşırdı. Bir şekilde havalimanının Wi-Fi'ine bağlanırdı. İşte Türk hattını takardı ki e, ona hani T L yükler, internet şey yapar, hemen bize yazardı veyahut çaldırırdı, biz arardık gibi. Ama bir şekilde anneme ulaşamadık. Hani ben de Beyza Hanım da babamlar da hatta telaş içindeler. Yani acaba ne oldu, ne bitti, neredeler? Şimdi bakalım, havalimanına doğru gidiyorum. Az kaldı yolum. Uçak da inmek üzeredir. Oh, bakalım yani çok meraklıyız hepimiz. İnşallah çok rotar motar da olmamıştır. Evet, yani şu anda saat dediğim gibi dokuz buçuk. Kısıtlama saatindeyiz ama sorun yok. Hani çevirme falan olursa da e, uçak biletlerini gösterip geçebiliyorum. Ondan sonra dönerken zaten annemler de olacağı için onlar turist sayılıyor. Ve ben refakatçi olarak sayıldığım için yine Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmuyor. Çok heyecanlıyız. Annemleri çok özledik. Ee, babamlar gelemedi maalesef işlerden dolayı. Ama onlar da artık inşallah yaza, tatile falan gelirler. Görüşürüz. Öyle gençler, heyecanla havalimanına doğru gidiyorum. Havalimanına geldim gençler. Şu anda her yerden müzik sesi geliyor ya. Her yerde hoparlörler var. Klasik müzik çalıyorlar galiba. Evet, şimdi annemler herhalde aktarmalı geldikleri için iç hatlardan çıkış yapacaklar. Ee, ama iç hatlarında dış hatlarında en dışarı çıkma kapısı aynı. Yani farklı yerlerden çıkmıyorlar. Şimdi bakalım, bekliyorum. Evet, vallahi anneme biraz kızacağım. Diyeceğim ki sen niye telefonunu açmıyorsun? Niye Wi-Fi'ye bağlanmıyorsun? Niye hattını takmıyorsun? Biraz kızacağım ona. Durun hele. Ya siz neredesiniz ya?
Vallahi.
Anacığım siz neredesiniz?
Özlemişim seni.
Karnımıza ağrılar girdi, sizden haber alamadık ya.
E niye gibi bu kartı taktım olmuyor.
Ne neydi? Ya bana ne? Wi-Fi'ye bağlanaydın bir yerden.
E bağlantı hepsini açtım.
Seni yakacağız.
Ha.
Seni de yakacağız. Babamın var ya karnına ağrılar girdi, ağrılar.
Allah Allah.
Beyza evde fenalaşacak neredeyse.
Aa.
Ya.
Allah göstermesin.
Gelin bakalım. Güzeller.
Ben şimdi şöyle mis gibi tarhana çorbamı hazırladım arkadaşlar. Annemler de bu arada inmiş. Bizi biraz korkutmadı değiller yani. Gerçekten biraz korktuk. E, Burak zaten size anlatmıştır. Yani şu aktarma zamanında aslında bize yazacaktı ama yazmadı. Ve öyle olunca biz tabii birazcık endişe ettik ama çok şükür sağ salim geldiler, vardılar. Şimdi eve doğru geliyorlar. Ben de hemen çorbamı hazırladım. Şimdi birazdan üstünü kapatacağım. Böyle sıcak sıcak biraz çeksin, sarımsak tadını versin. Geldiklerinde şöyle güzelce içerler sıcacık sıcacık. Öyle bakalım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Çok özledim annemi. En son yani altı ay önce falan gördüm. Eymen altı buçuk ay falan olması gerekiyor. Eymen Bura dediğim gibi iki aylıktı annem en son geldiğinde. Şimdi sekiz buçuk aylık oldu. Vallahi zaman hızlı geçiyor.
Biz geldik.
Ya vallahi.
Evet, Beyza Hanım sabırsızlıkla bizi bekliyor. Geçen insan, dur ben geçeyim ya da. Pardon. Şöyle yapalım. Biz geldik. <laughs> Geçin bakalım güzeller.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ay ay güzeller ay. Evet, şu an gösteremiyorum gençler Beyza Hanım'dan dolayı.
Aa,
Aa, anne kokusu.
anne kokusu özledin değil mi?
Oh. Şu ayakkabıları düzelteyim. Sarımsaklı. Bavulları alalım. Hop. Enise ne kokusu?
Abla kokusu.
Oh. Dur canım, ben kapatayım.
Eskiden anne kokusu yerine bazıları abla kokusu, abla kokusu diyordu.
Ee, koklardı.
Evet arkadaşlar, biz e, çorbamızı falan içtik. Biraz sohbet muhabbet yaptık. Enise de durmadı. Hemen hediyesini bana teslim etmek istedi. Benim için özel yapmış hepsini. İlk önce şöyle göstereyim size. Şöyle maskeler var. Bakayım. Aa, Almanya'da kullandığım maskeler bunlar. Her maskeyi kullanamıyorum çünkü.
Evet.
Şöyle bir tane lip balm diyeyim size. Lip gloss. Bir de böyle bir <laughs> tam zamanlıydı.
Crunchy.
<laughs> Tam zamanlıydı bir tane şöyle lastik.
Geçidemin.
Şimdi bunlar e, Enis'in el emeği. Ha. Hemencik şuradan şey alayım. Bıçak alayım. Merak ettim, merak ettim.
Epoksi yaptım.
Evet. Artık Enis'i epoksi yapıyor arkadaşlar.
Tabii satmıyorum.
Evet, kendisi yapıyor bizlere, işte sevdiklerine falan filan.
Evet.
Ana! Allah'ım. Evet arkadaşlar. Bunu da şimdi buradan görmüş oldunuz. Ee, eğer ki bir kızımız olursa baş harfi M ile başlıyor. Eğer ki erkek olursa K, K ile başlıyor. Enise de böyle bak pembe o bir de <laughs> böyle hazırlamış.
Vay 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 vay. Seslere gel.
Bak burada avokado var. Burada da çilek.
Evet, çok güzel.
Ellerine sağlık abicim.
Çok güzel ya.
<clears throat> Bak bak sen burada önce mektubu şey yap.
Ondan sonra
Bak damga bile yapmış insan.
bunları sen yapıyorsun değil mi?
Evet, tabii yaptım.
Mühür yapmış, mühür.
Korkuyorum, kırmaya korkuyorum ama. Ah, tamam.
Aynı Enise'ye benzemiyor mu? <laughs> Çok tatlı. Bakayım şunu da kendim okuyayım. Senin handmade with love yazını yerim. Evet, burada Enise'nin çok güzel bana bir mektubu var. Şimdi burada da hediyeleri var. Bunların hepsini bu arada kendi yaptı. Özenle paketlemeye bak ya.
Aferin kız. Maşallah.
Kendimin bu kadar çok tokası yok benim. Benim bile.
Şöyle tokalar yaptı.
Ne güzel tokaymış onlar öyle.
Şunlara bak ya.
Gerçek çiçek.
Vay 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 vay.
Çeşit çeşit değişik değişik şeylerde tokalar yapmış. İçinde böyle altın ispirtalar var.
Kız Enise senin içinde ne hamarat bir şey varmış böyle.
Evet, çok güzel yaptı.
<laughs>
Bakın.
Oh, ellerine sağlık abicim.
Ne demek?
Sonra şu da çok güzel. Hepsi çok güzel.
Kız sen bu yaprakları falan nereden buldun?
E, onları ben hep aldım. Ama gerçekler.
Hmm.
Allah'ım ya, çok güzel. Şu, buna bayıldım. Rengi çok güzel.
Hı.
Ama içine goldlar da var.
Evet.
Benim hatta onun farklısı var. Sana sonra göstertirim. Partnerlik yaparız.
Tamam. Yaparız.
Göster bakalım.
<laughs> Bir de şunu göstereyim.
Şu.
Çok güzel ya.
Mesela konforlu konforlu paketler.
Vallahi ellerine sağlık. E vallahi.
Tabii.
Hani benimki
Bunlar şimdi ne?
Şimdilik.
hangisi ya? Benimki hangisi ya?
E, bunlar üçünüzün.
Bu ne?
E, Eymen Bura.
He.
Burada zaten küçük küçük yazıyor.
<laughs> Canım benim ya.
Allah'ım bu nasıl bir paketleme ya? Vallahi.
Çok özeldi.
Evet.
Oo.
Şu, bu bakayım kimin? Benimkiymiş.
Burak abiminkisini.
Onu sonra açacağım. <laughs> Şimdi tamam tamam bir sonraki seninki olsun.
Nasıl yani?
Evet, açıyorum.
Geliyor da gelmekte olan.
Allah.
Seninkisini böyle yaptım çantana asabil diye.
Oo.
Çok güzel ya. Şuna bir bakın ya.
Bakabilir miyim?
Gerçek bronze.
Çok güzel.
Abla.
Çok güzel. Bakayım bu Eymen Buğra.
Aksanları, aksanları bile kaliteli.
Evet. Şu Burak abinin değil mi?
Onu o açsın. He?
Tamam, şurayı kestim.
Bırak kız. <laughs>
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle.
Bir saniye geliyor. Oo, silver.
Oo.
Bu da gerçek silver.
Çok güzel.
Ellerine sağlık abicim.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Ben bunu alıyorum o zaman.
Bunu, bunu direkt asabilirsin.
Ee, tabii alabilirsin.
Direkt, direkt alıyorum.
Bu da Eymen Buğra'nınmış. Şimdi kardeşin olacağı bilmediğimiz için orada böyle değişik değişik yaptı. Şimdi bakalım Eymen buraya nasıl yapmış.
Ee,
Ve hepsinde farklı şeyler kullanmışsın. Gerçekten çok güzel.
<clears throat> Ana E.
Anam, bunlara bak lime. Çok tatlı.
Hem E bak şimdi hop. Eymen Buğra.
<laughs> Çok güzel. Bunu da çantasına asacağım inşallah.
Evet.
Ondan sonra şunları şuraya atalım. Bu neymiş?
Bunlar üç üç haberin olsun yani altılı set oluyor.
Hı hı. Şunu da açalım da ondan sonra üçlülere geçelim. Balım.
Evet. Evet, mama verdik mi bunlara?
Daha vermedim. <gasps> Ana! Allah'ım inanmıyorum.
Bakayım. Tarak mı yaptın kız?
Evet tara.
Çok
<laughs>
Helal olsun lan.
güzel. Çok güzel.
Seni tebrik ediyorum Elisa.
Ellerine sağlık ya.
Bir de taş gibi. Onu ben birkaç gün e, kuruttum.
Evet evet. Çok güzel. Allah'ım şunlara bakın. Hepsini birazdan koyup tekrardan göstereceğim. Bunlar da bardak altlıkları değil mi?
Evet.
Onlar muhteşem.
Muhteşem muhteşem. Yani en iyisi gerçekten. Allah'ım rengi şimdi gördüm şuradan. Bakın bakın.
Elisa bunların içinde ne varmış kim bilir.
Evet bunlar ön tarafı.
Ay inanmıyorum. Çok güzel.
Bakayım. Bu nasıl bir renk kız?
Şunlara bak ya. Çok güzel.
Evet.
Muhteşem renk.
Yani gerçekten şimdi seni tebrik ediyorum Elisa Hanım.
Böyle bir şey yok.
Yakından gösterelim şöyle.
Çok güzel yapmışsın. Şu paketleme bile.
Aynı renkler mi onlar da?
Ehe, aynı aynı.
Evet aynı.
Altı bir. Sekiz.
İstediğimiz her renkte yapıyorsun değil mi? Ben senden o zaman özel bir sipariş vereceğim.
Evet. <laughs> Tamam. Her renk var bende.
Vallahi çok güzel. Bakın yani. Sonra mesela şunlar. Böyle bunları da kenara koyayım ama mesela tarak, sonra bütün bu tokalar. Yani muhteşem duruyor. Şöyle göstereyim, ben de alayım kamerayı.
İyi günlerde kullan ablacığım.
Vallahi bayıldım. Bayıldım. Çok güzel.
Benim anahtarlığım orada mı ya?
Çok sağ ol canım benim.
Bir şey değil.
Ellerine sağlık.
Bir şey değil.
<laughs>